Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle araba videosu çekeceğim. Dediğim anda yanlışlıkla arabayı yükselttim 600 bine. Ya kusura bakmayın. Ya şimdi geri giriyorum. Yanlışlıkla yükselttim arabayı arkadaşlar. Sadece yükselttim, başka bir şey yapmadım. Ona da 600 bin lira istedi. Armora gerek yok gene. Frene de gerek yok. Kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle de çok garip durdu ya. Ama böyle de güzel. Değil mi? Sanki evet. İçini mi tasarlıyoruz? Bak. Aa bak güzelmiş. Burayı kapatması, evet. Süpermiş. Al baba. Demire ihtiyaçı var mı? Bir dur bakalım. Ha, dur bakalım ya. Oo. Oy. Sadece bir yanda çıksa hayır. Tek yerde ha. Bunun bir büyüğü yok mu ya? Yaptık bunu. Yok yok böyle. Şimdi kaput. Oo. Oy. Babacım sanki şu ya. İş kısım. Kız yok mu kız? Kız olsun. Yani bence gerek var mı role? Dur bakalım ya, zamanla yaparız. Gerek var mı? Ya ne gerek var ya? Bak direksiyon önemli. Güzel bir direksiyon olsun diyeceğim de bu nasıl bir direksiyon? Ama yok abi, yok yok. İstemiyorum. Livery. Oy oy. Hiçbiri hoşuma gitmedi diyecekken şu. Sen gözüme girdin kardeş. Dur bakalım sen. Sen burada kal. Plaka. Coca-Cola değil, Filistin'i destekliyor aga. <laughs> Ne alaka bu? Oba oba. Ya yok ya.
Kendi rengi güzel. Ha ortaya mı? Bak orta ne? Bak orta ne olsun biliyor musun? Bence orta parlasın şöyle amına. Şöyle parlasın orta. Yok ortası da güzel ya. Hiç gerek yok. Oğlum araba çok boş olacak ya. Belli. Kalsın ya, satma. Abo kolayı döküyorduk. Gerek var mı? Gerek var mı? Gerek yok. Spoiler. Sen gözüme girdin gel. Süspansiyon bas. Gel. Gel. Turbo evet. Bak şimdi jantlar harbi güzel. Şaka yapmıyorum, harbi güzel. Hoşuma gitti. Ya bunlar çöp. Benim gözümde harbi. Bu jantın yanında cırt lak yani. Yok abi yok. Jant seçmeye bile gerek yok. Ha, bunu purple yapalım ya. Şimdi arabada çok bir şey değişmedi bu arada. O zaman Billi girelim o zaman. Ne çıkıyor ki buraya? Hiçbir şey. Sanki şu bak o çok da detaylar olmasın ya, anladın mı? Alsam mı ki bunu ya? Şu siyah çizgi, ay kırmızı çizgi hoşuma gitti. Al gitsin ya Poyraz. Tamam, çık arabadan. Şimdi bak şimdi ne yapıyoruz? Biliyor musun? Nerede ya? Heh. Buraya giriyoruz. Videoyu öne sarın. Öne sarın arkadaşlar. Bak araba kayıyordu. Öne sarın videoyu hemen.
Oğlum araba hızdan gidemiyor ki. Baksana. Gaz hep yarılıyorum şu an. Yani tam gaz yapmıyorum şu an. Yarı bu. Oha. Oha sen şakasın. Dönemiyorum ki, kayıyor ya. Lan hayır. Bak şimdi girişe bak, girişe bak. Girişe bak. Olmadı. Gerek yok, gerek yok. Evet şimdi girdik. Şimdi geri buraya. Şöyle. Mod reach. Şimdi bunu drift arabası yapıyoruz. Evet. Diyeceğim de ay aman. Drift arabası niye olmuyor ya? Tamam. Herhalde bu kendiliğinden mi drift arabası anlamadım ki.
That track the other day, shit was ludicrous. I mean, like, I can still beat, but that shit was fire.
Neyse. Moral bozmaya gerek yok. Bari ben de ışığını değiştiririm ya. Ne olacak? Her zamanki gibi red mi yapsam? Mavi. Abicim red neyse yakışıyor ya. Ve 53.000 verdim saçma sapan şeye.
Did you see that SA flexing his new supercharger last week? Shit was too hard.
Fail oldu bu da aga.
Evet arkadaşlar. Diyeceğim de ben neden modifiye, ay, drift arabası yapamadım ya. Diyeceğim de bir şey de yapmadım, bak geri girdi. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bu da fail oldu. Bir türlü drift arabası yapamadık piçi ya. Baksana abi. Acaba kendiliğinden mi drift atıyor? Dur bakalım bir. Allah bilmiyorum. Ya ben iyi atıyorum ya da şey bu. Drift değil. Ah be. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Başka bir araba serisi gelmek için like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.